Yeni bölümle yeni bölümde herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'e başlayacağız. Artık nasıl okunuyor tam telaffuzunu öğreniriz yakında. Hemen yeni bir oyun diye başlayalım. Giriş ekranında şeyler var. Dedim. Favori nesneye kafe diyeceğim. C'sini büyük yapalım. Birkaç bir şey gördüm. Hemen hayvan tercihi tabii ki de kedi, ten falan. Bence güzel abi, hoş. Saç bir tık şey böyle olabilir. Aynen tam benim normal gerçek hayatta da kullandığım. Bıyık, saç, sakal gerek yok. Tamam, başladık. Bir amca uyuyor. Bir yük torunuma bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Emice uyuyorsun. Bana geldi lan galiba. Tamam. Ha, uyumuyormuş lan, ağzı hareket ediyor. Tamam. Abi bu el ne? Eli sıkmana gerek yok. Abi hissediyorum ne geleceği, hissediyorum ya. Yetecek. İnce ruhum. Ya bilmiyorum, birazcık şeyim ama zarganayım ama o kadar da ince ruhum da olacağını düşünmüyorum. Bütün vücuduma yayılmıştır işte. Hemen şimdi açacağım ben de. <laughs> Aa lan şurada elma var lan. Canlı elma. 20 yıl sonra. Joja. Joinas. Thrive. Ne demek thrive bilmiyorum. Çalışma saatindeyiz ama. Şurada birisi cıssak cıssak yapıyor. Bu dil ne oğlum? Bu abim de Elraenn izliyor galiba. Ablam televizyon kapalı. Oha, birisi ölmüş. Bu ne lan? Susamışız. Saat 1. Oha. Gece çalışıyoruz. Aç abi. Sevgili yeni bölüm efendim. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısını bana da olmuştu. Aynısı. Hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme eğitimi kaybetmiştim. Burada bir virgül bağlantıyı virgül burada da görme eğitimi kaybetmiştim dersek daha iyi olurmuş, neyse. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, bölüm çiftliğine adadım. Oo, dedemin soy ismi de bölünmüş. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız Çiği Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına bak, burada da yeni yazıyor, burada bölüm yazıyor. Birleştirince yine yeni bölüm oluyor. İşte o kadar güzel bir isim seçmişim kendime. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Hadi lan oradan. Şaka yapıyorum orada, köy hayatı en iyisi abi. Bu benim en değerli hediyemdi. Oğlum ben neden böyle okuyorum ya? Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sağ olasın. Büyük sevgilerle büyük baban. Ne ters insanım, tersten okudum. Not. Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Ha, selam söyleriz ya. Lewis kimse artık. Dur dur, bilmemiş gibi yapıyorum oğlum. <laughs> Başlangıç ekranındaki yer. Yavaş git lan oğlum, anasını satayım. Çok uzatıyorsunuz be oğlum. Böyle giriş mi olur ya? Robin. Merhaba, sen yeni bölüm olmasın. Ben Robin. Sanki her gün birisi geliyor anasını satayım köye de. Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmemi ve yeni evini göstermemi söyledi. Hadi kendi cümlemi kurdum anasını satayım. O da çiftlikte gelişin için hazırlık yapıyor. Gelişin için nasıl, neden böyle yaptıysam. Çiftlik hemen şurada, beni izle.
Yürüteydim be oğlum, beraber gideydik bari yolu öğrenirdik. Güzel, etrafı otlar götürüyor. Ağaçlar götürüyor. Çalı çırpı. Burası bölüm çiftliği. Çerçöp mü oğlum? Etraf yeşillik anasını. Allah Allah. Biraz özveriyle hemencecik toparlarsın. Toparlarız, sıkıntı yok. Neydi o ya? Burası da yeni evin. Ya bunlar seslendirilseymiş var ya, o kadar güzel olurmuş ki oyun aslında ek olarak. Yeni çiftçimiz gelmiş. Abi yanıma gelip neden 3 saatte nefes alıp konuşuyorsun ya? Hoş geldin. Ben Lewis. Ha bu dede lan. Ben Lewis. Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun? Herkes seni sorup duruyordu. Herkes diyor ya. Lan gerçek hayatta böyle değil. Helal olsun, ne güzel yapmışlar. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Değil mi? Onun için yeni bölüm diye soruyor. Sen yeni bölüm müsün diye. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Sağ olasın ya. Harbiden gururum okşandı. Kahveyi de sokağa yaptım bilerek hızlıca içeyim diye. Demek büyük babanın eski barkasında taşınıyorsun. Güzel bir ev. Fazlasıyla hoyrat. Haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Onu dinleme yeni bölüm abi. Buraya neden virgül koydun ya? Hani buraya nokta koy, sonradan şey yapalım. Sana ev geliştirmelerinden satmak istediğin için, ha istediği için moralini bozmaya çalışıyorsun. Ova reklamı çakmış. Bayağı ayağı gördün mü? Tık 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 yaptı yere. Her neyse, uzun yolculuğun ardından yorulmuş olasın. Biraz dinlen. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Tamamdır, sıkıntı yok. Ha, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa şu kutudan bahsediyor. Bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. İyi şanslar. Allah razı olsun reis ya. Harbiden adam işimizi görüyor bizim yerimize. Oğlum horozun sesini neden yarıda kestiniz ya? Hemen başlayalım. Shift yürüme, yavaş yürüme, hani hızı ayarlamak için. Ha, bu koşma. Ha, sağ tıkla açtık. Güzel yeni günlük bildirisi. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Başka ne? Allah razı olsun ya. Harbiden o olmasa elimizdeki 500 parayı ne yapacağız? Hemen 2 saniye şuraya şu envanteri bir düzenleyeyim. Şunu şuraya. Şunu şuraya aldık mı? Hatta şunu da şuraya alırsam süper olur. Günlüğü açacağız. Günlükte 2 tane şey var işte. Yaban avucun falan yapıştır. Yapıştır ne ya? Yetiştir. Turp var, şunu alayım. Turptu galiba, hiç bilmiyorum. Geçen oynadım ama pırasaymış. 2 kere kaydettim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. 2 kere video kaydettim. Birisinde deneme amaçlıydı. Öylelik. Diğerinde daha bu sabah gece 1'de çektim. O da ne oldu tahmin edin. <laughs> Çok uyanık değildim. Haliyle bugün duyurulan bir şey yok. Bugün 9 açılacak. İşte haliyle ben de şey yapamadım. Dedim bu olmaz. Böyle kalitesiz video olmaz. Şaka yapmıyorum harbiden. Böyle prim kasmak falan gibi, zaten ne primini kasacaksan. Amacım yok.
Haliyle dedim bunu göndermem. Çünkü hani konuşuyorum ama hani hiç canım yok böyle. Merhaba böyle falan. Abi dedim böyle olmaz. Her gün zaten burada 9'da başladığı için biz neden 7'de kalktıysak artık. O çubuk. Ha, ekmekmiş lan. Blaze çubuğu sandım ha. Güzel. Para. Ha, ıslak gazete. Şunu da al. Fulya. Bunu kime veriyorduk ya? Unuttum. Neyse ezberleriz zaten. 8 oldu. Aşağıya bir bakalım bir şeyler var mı diye. Bakalım, tamam. Sahile bir inelim. Oyunun sesini kısmam gerekiyor mu? Hiçbir bilgim yok. Onun için hani şey olur. Şuraya 300 odun gerekiyor. Sıkıntı yok. Şu ses mesela çok fazla abi. Oyunun sesini kısarım birazdan. Hatta 8:30 oldu. Hemen şöyle bir tanışalım. Penny. Daha var mı diyeceğim bir şey? Yok. Hadi bay bay. Burada şu kim bu? Alex misin sen ya? Sen kimsin? Ha, bu Alex'miş lan. Aa selam. Yeni gelen çocuk sensin ha. Harika. Çocuk değil lan oğlum. Daha sonra görüşürüz. Görüşürüz. Seni tanımıyorum. Benimle neden konuşuyorsun? Aptal mısın oğlum ya? Aptal abi harbiden. Karıştırmışız. Saat 9. Açalım kapıyı. Bu kim? Neydi bu? Pav mıydı? Gus. Ha, Pus. Gus. Ne pusu? Salon için malzeme alıyorum. Pierre kaliteli mallar satıyor. Helal olsun adam. Salon için malzeme. Ha, o zaman neden gösteriyorum? Konuşma şeyini. Hey siz yeni çiftçi, yeni bölüm bey olmalısınız. Allah hay Allah razı olsun ya. Ağzını öpeyim diyecektim, çok korktum. Ben Pierre. Bölge bakkalının sahibiyim. Kanka burası bakkal değil. Tom arıyorsanız benim dükkanıma uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Sağlam fiyata diyor. Helal olsun. Balıklar çok iyi fiyata gidiyor ama burada satılmıyor. Hemen şuradan bütün paramı buraya yatıracağım. Çünkü bir adam öyle yaptı ve aşırı parası vardı. Şunların bir şeylerine bakayım. 40 enerji hediye olarak bulsunulabilen bilindik bir bahar çiçeği. Yani şu 40 enerjiyi satalım. 120 diyor lan. Satmasam mı? Sat gitsin, para lazım. Hepsiyle yine şey aldım. Ekmek sat gitsin aynı şekilde. Buradan yine şey alıp 50 tane süper. Marnie'ydi galiba bu kadının ismi. Ah, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Marnie. Çiftliğimde hayvan ve hayvan bakım malzemeleri satıyorum. Bir ara uğra, olur mu? Uğrayacak zaten. Ransom mıydı? Robson mıydı o abinin ismi? YouTube kanalı var. YouTube'da video çekiyordum. Haliyle Caroline nereye gittin ya? Abigail. Ya abi. Ah, doğru. Eski çiftliğe gelen... Abi harbiden gerçek hayatta da böyle ya. Bir kız görünce abi şaşırıyorum. Bak zaten şu güzelliğe baksana abi. Abi harbiden süper yapmışlar ya. Şu abi mükemmel ya. Eski çiftliğe yeni birinin geleceğini yerleşeceğini duymuştum.
Sen böyle konuşursan hep ben seninle normalde amacım Maru ile evlenmek olacaktı. Abigail zaten seninle geçen mobilde oynadığımda evlenmek için elimden geleni yapmıştım. Bu benim için biraz kötü oldu. Ormanı aratmayan tarlaları bir başıma keşfetmekten zevk alıyordum. Tamam. Yani ne diyeyim? Bay Pierre. Bu kötü haberi vermek beni her ne kadar üzse de geçim kaynağımızı tehdit edecek bu gelişmeyi sizinle paylaşmakla mükellef olduğumu düşünüyorum. Joja şirketi Pelikan kasabasına doğru genişlemeye devam karar verdi. Buna itiraz etmek için çok artık geç. <laughs> Ya abi aklımda yazılı olduğu için oradan okuyorum. Artık geç diyecektim. Buna itiraz etmek için artık çok geç. Yeni Joja Mart'ın temeli atıldı. Bu haber sizin için yıkıcı olmalı. Yıllardır işimizin başındasınız. Mahalleyi tek nokta sizdiniz. Şimdi ise güçlü, etkili ve kendi ayaklarının üzerinde duran bir şirketin gölgesi önüne geçiyor. Ne yazık. Yeni Joja Mart'ın müdürü olarak bir noktaya kadar bu kötü vaziyetinden... Şu mouse'u çek Allah aşkına. Bir noktaya kadar bu kötü vaziyetinizden sorumlu olduğumu hissediyorum. Bu yüzden size bakkal yardımcısı pozisyonu teklif etmek istiyorum. Maaşınızın saatte 5 gold olacak özgeçmişinizi görmek için sabırsızlanıyorum. Bay Morris, Müdür, Pelikan Kasabası, Joja Mart. Ha bu arada şu inşallah olmuştur ya, talimatlar 9 kişi olmuş. Saymaya başlamış. Tanışmama memnun oldum. Ben Harvey, bölgenin doktoruyum. Belli oluyor abim ya harbiden. Pelikan kasabasının tüm sakinlerinin düzenli sağlık kontrollerini ve tıbbi işlemlerini gerçekleştiriyorum. Bu yapmaya değermiş. Harbiden helal olsun. Eline emeğine sağlık. Umarım sen de zaman içinde bunun gibi yapmaya değer bir iş bulabilirsin. Biz de sürünüyorduk anasını satayım. Ya bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama. Burası açık değil hani. Saat 12'de açılacak. Böyle bir şuraya gidelim. Karıştırmıştık o çöpü. Burada kim var? Şu ne lan? Kasaba kayıp eşya kutusu. Oo. Muhasebe defteri. Anlaşılan başkan bu defter aracılığıyla ekonomik durum hakkında bilgi ediniyor. Oğlum biz şu an adamın evini mi gezdik lan? Ayıp oldu ya. Bu mantar çok güzel gözüktü gözüme. Şu Penny miydi ya? Sen kimsin? Oğlum su senin nereden geldi? Buradan mı geldi? Lea. Öyleydi galiba. Lea. Okunuşuna bakmıştım oyundan önce. Merhaba. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. Buraya taşınmak için çok güzel zaman seçmişsin. Bahar mevsimi harikadır. Tamam. Sağ olasın. Müsaadenle. Şuradan biri geliyor. Kapı karşısına çıkacağım, şaşırsın. Aa, yüzünden okuyabilirim. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey bulamazsan salona uğra. Orada çalışıyorum. Seninle evlenmeyeceğim. Kötü bir olduğun için değil abi. Şu mavi saç birazcık şey olmuş, hani sana uymamış. Böyle kahverengi olsaydı birazcık daha daha yakışırdı. Şunun bir içine bakalım. Bakmışız. Tanımadığım biri. Ben Vincent. Helal olsun işte ya. Bak böyle olacaksın abi. Aa, hayal ettiğim gibi değilsin. Burası sakin bir kasaba. Birisi tanıştığında ortalık hareketleniyor. Kasabada yeni bir çiftçinin olması her şeyi değiştirebilir. Değiştirebilir ama iyi yönde mi kötü yönde mi? Hadi bakayım. Sen ver cevabını. Tanıştık bayağı. Helal olsun lan. Etrafı temiz. Bak ilk defa gördüm ha bu şeyde böyle bir şey olduğunu. Kahveyi üzerime döktüm içerken. Evelyn miydi şu? Babaanne!
Küçük topluluğumuza hoş geldin canım. Hoş bulduk. İstersen bana nine diyebilirsin. Tamam nine. Bu kadar yeni insanla tanışmak irite edici değil mi? İsmim George. Şimdi kaybol. Tamam. Reis ya. Oyunda herkesin karakterinin hani bu ne yapıyor, bu ne zaman çıkıyor, onları ezberlemek birazcık sapık gibi geliyor ama onun haricinde ne seviyor, ne yapıyor, onları küçük bir kenara deftere falan not alacağım. Hemen deftere bakmak için kafamı çevirdim haliyle. Merhaba, Yıldız Çiğ Arkeoloji Ofisi'ne hoş geldin. Biraz utanç verici ama bir önceki müze müdürü bütün koleksiyon ile beraber kaçmış. Sergileyebileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Ama yakında buna bir çözüm bulacağım. Hey, eğer dışarıda bir yerde birkaç eser bulursan bana haber verir misin? Verir misin? Verir misin? Oluyor bazen ya böyle. Lan oğlum okuyacaktım lan. Şu şeyler mobilde daha şey olduğu için hani bir parmağınla şunu işaretliyordun. Diğer parmağınla da artık kazacak mısın, ne yapacaksan onu yapıyordun. Haliyle daha kolaydı. Şimdi kolay değil. Şu çöpe bakmadım. Çöpe de bir bakarız. Evet, hemen buradan geldik. Client. Sen ben client. Kasabanın demircisiyim. Demirbaşıyım da desek olur ya. Ekipmanları değiştirmek, geliştirmek istersen bana gelebilirsin. Başka bir şey yok mu? Bay bay. O adama bak. Orada tutuyor. Oğlum ben sana onlardan tonlarca getireceğim. Sen ne? Öyle çok sanki değerliymiş gibi koydun oraya. Evet. Burada da işimiz bittiğine göre. Başka ya bilmediğim çok şey var. Haliyle Elliot. Ah, beklediğimiz yeni çiftçi. Gelişin insanların konuşmasına neden oldu. Ben Elliot. Kumsaldaki ufak barakada yaşıyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Abi bu saçı nasıl yapıyorsun merak ettim ya. Harbiden kumsalda yaşayıp o küçük barakada. Adam harbiden barakada yaşıyor. Lan konuş oğlum kızla, yanına ne oturdun? Ah, sen ne? Sen yeni tanışan komşu değil misin? Ben Maru. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Harbiden mi lan? Vallahi de. Bilirsin. Böylesine küçük bir kasabada yeni bir yüz toplumu canlandırabilir. Toplumu canlandırabilir. Bu heyecan verici. Ne büyük şeref anasını satayım bana ya. Şaka yapmıyorum. Ben bırakıyorum ya. Bu böyle konuşmaya devam ederse ben harbiden Maru ile evleneceğim. Oraya girdik, oraya girdik. Buradan gelelim. Neydi lan bu şeyin ismi? Halk evi, halk evi var. Yukarıya çıktık. Buradan geldik. Girince bu şeyin babası ve anası var burada. Abi bu Robin bence evlenilmesi gereken kişi. Bak bütün karakterleri oyun. Kasabadaki herkesle tanıştım. Yorulmuş olmalı. Bütün karakterleri oyun şey yapmış. Genç ve güzel yapmış. Şu Caroline ve Emily saçlarından dolayı Emily. Onun haricinde güzel normalde. Hariç. Bütün kızlar şey yani harbiden güzel şey yapılmış, tasarlanmış. Aç kapıyı. Giremiyoruz. Arkadaşlık arkadaşlık diyorum. Haliyle dediğim gibi hani hepsiyle evlenilebilir olmalı. Mesela bunlar tartışıyor falan. Neydi bunun ismi ya? Anasını satayım unuttum ya. He, Linus, Lewis diyecektim. Yabancı. Merhaba.
Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Abi Allah kolaylık versin. Seviyorum seni, boş ver. Sen gerisini boş ver. Burası açılmadı. Bu şey var, oraya bir bakayım dedim. Hı, lan burada oğlum siz beraber mi takıldınız? Selamlar, ben Dimitrios. Buraların bilim insanı ve bir babayım. Bilim insanıyım, bilim insanıyım ve babayım deseydi tamam. Bilim insanı ve bir babayım. Oluyormuş lan böyle. Kendini tanıttığın için teşekkür ederim. Daha tanıtmadım ki oğlum ya. Bak mesela oraya eklememiş, o birazcık sıkıntı mesela. O da olabilirdi hani ben ne cevap verdiğimi bilsem daha güzel olurdu aslında. Şu, ileride biliyoruz da hani en baştan bilmek daha iyi olur. O bilgisayar bu haliyle neden evimdeki laboratuvarımdan bölgemizdeki bitki ve hayvanlar üzerine çalışıyordum. Kızım Maru ile tanıştın mı? Seninle tanışmak istiyordum. Abi tanıştım, Allah razı olsun. Talibim şimdiden. Ben bunu yazdım kenara. Kız istemeye gidilecek Maru. Belli oldu şimdiden. Aşağı in artık. Artık bir yere takılma. Jojo'ya da gelirim de şu tövbe estağfurullah, şu eşekle de bir tanışalım. Tanışmış olmak için. Ya ben bunu şu bir şey olacak ya. Orada şey yapmak istiyorum ya. Bugün bunu. Sanırım tanıyorum. Evet. Bunu geç. Bununla muhatap bile olmak istemiyorum. İşte Joja Mart'ın sahibiyim falan filan. Egoist egoist konuşmalar. Onunla mı uğraşacağım? Sen de tanıştık değil mi lan? Şşt. Allah. Adam yüzüme kapattı lan kapıyı. Tanışmışız demek. Merhabalar. Bak şans şans. Bak ikimizi bir araya getirdi lan. Caroline miydi? Tanışmışız. Şey gibi dibinden yürüyorum bir de, tövbe estağfurullah. Birisi var mı bakalım? Saat 7 oldu lan. Bu kim lan? Şunu da tanışalım. Tanışmışız galiba. Şöyle gelelim. Bu kim? Pam, Allah seni. Selam evlat. İsmim Pamela. Kemiklerimi ısıtacak bir yudum alkol gibisi yok. Vardır da. Ay, alkol gibisi, alkolden daha güzeli vardır ya bence. Alkolü bırak. Hayatı bırakma. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle şuraları bir alalım. Karışık bir seed geldi. Güzel. Ne güzel. Şuraya aldım. Tamam. Gece kaçta gün bitiyor diye unuttum. Tamam, burayı şimdilik böyle açsak bence yeter. Onun haricinde hani sonradan artık şey yaparım. Kestim şunu. Tamam. Etrafı sonra şey yaparız. Şunları da alayım. İçimde kalacak. Taş gerekiyor muydu hatırlamıyorum. 300 odun gerekiyor o kadar. Bildiğim kadarıyla şu anlık. He dur, şuradan craft'a bakalım. Sandık 50 odun gerektiriyor. Tamam süper. 50 odun hemen yaparız. Hemen şurayı bir halledeyim. Öncelikle şuraya bir boşluk bıraktım. Geldim.
Aptal. Aptal. Abi. Hayır. Ya abi. Bitti işlerim. Birazcık da arada boşluk oldu. Merhaba. Balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Willy bize oltayı verecek. Burada çocuk vardı bebe. Gel lan. Lan oğlum, hediye verdim yanlışlıkla ya. Ver lan çocuğu. Söylemedim de. Ver lan çiçeği. Görmedim ya. Bunu kazarsam bir şey mi olur? Oha. Süper. Oh, güzel 50. Güzel, parayı yavaştan kırmaya başladık. Çok da yavaş olsa da. Burası kimin yatağı? Jody'ymiş. Jody kimdi ya? İsimlere şu an alışkın değilim. Haliyle ileride alışırım. Saat 1 oldu, belki değiştirir bir şey. Hiç umurumda değil artık. Maru. Şey. Süper abi ya. Tam da yapmışım ha. Hani anlatabiliyor muyum abi? Yani bu iş bunu gerektirir abi ya. Konuşmadım kimler var ya. Onu da bir öğrenebileydim çok iyi olurdu ya. Saat kaç? 6. Oha oğlum, neden bu saatte uyanık? Güzel, güneşli bir gün olacak. He, bunlar yarının ya. Of. Küremde bir parıltı görüyorum. Gelecekten bir bilgi ışığı görüyorum. Bugün ruhların keyfi yerinde. Bence şansınız yaver gidecek. İlla korkuluk koyduracaksınız değil mi bana? Nereden? Ne, nasıl yapıyor? Kaç paraydı bu? Nereden yapıyoruz oğlum? Ay Allah'ım ya Rabbim. 50 taneydi galiba. Hemen sandık yapalım. Çünkü çok lazım. Şunu şunu değiştireyim bakayım ne işe yarıyor bu. Büyük bir kolye ile birlikte giyilen bir tişört. Oğlum çöpe atasım vardı ama atmayacağım. Hemen geldik, yağmur yağıyor. Bunun bir nedeni vardı galiba ya. Üçüncü gün her seferinde yağmur yağıyordu galiba. Lezzetli bir patates bölgemizdeki çiftçilerden biri bana bulabilir mi? Teslimat karşılığında 240 gold vereceğim. Hem memnun olacak. Yani çarşambaları kapalı yesem. Baktım patates 6 günde yetişiyormuş. Alırım, kabul edeyim. Yetiştirmeye çalışırım. Yetiştirememsem de artık hayırlısı. Teslimat 2 ne? Oğlum ben nereden bulayım patatesi bu kadar hızlı bir şekilde ya? Abi boş ver. Gerek yok.
Birazcık daha odun toplayayım. Şunu anladım. Daha demin bize şansın yaver gidecek derken bunun için diyormuş. Bunun için diyormuş, bize yine bir şeyler gelmeye başladı. Bunu okuyarak savaşma deneyimi kazandım. Süper. Toplayıcılığımız artmış. Bir balta uzmanlığı. Ağaçlar bazen tohum düşürür. Allah şükür. Bu da geldi. Yeni nesne tarifi yabani tohumlar bahar adlı bir şey. Yeni nesne tarifi saha karışımı artıştırmalı. Karışımı ne? Seviye 1 savaşma artı 5 sağlık. Yeni nesne tarifi sağlamlık yüzüğü. Yeni nesne tarifi böcek bifteği. Bunda da şey yapıyorduk. Bir şeyleri, böcekleri avlayarak elde ediyorduk. Satmam gerekiyor mu bilmiyorum. Ne kadar satmam gerekiyor. Bildiğim kadarıyla bu silo falan yapacağımız zaman gerekiyor. Millet 3. günde falan. Abi 4. günde zengin olan adamlar vardı ya. Şapırt. Oğlum. Abi bu Allah'ını severseniz birisi söylesin bana. Bunu nasıl yapacağım ben abi ya? Yeter de. Hemen gezelim. Şöyle bir etrafa. 5. günde galiba maden açılıyordu. Şu ne bu? Bu ne? Kara indiba. Şu Fulya varmış şurada. Fulya abla. Hayley. Hayley'e veririz ya. Aa, Hayley ile tanışmadım ben. Korkuluk yapacağım da tarifini bilmem lazım. Galiba o da çiftçilikle mi artınca oluyor? Nasıl artıyor bilmiyorum. Onlara nasıl bakabiliyoruz onu da merak ediyorum. Onu da bir yorumlara yazarsanız çok süper olur. Artık öğrenmemiz lazım bazı şeyleri. Allah şükür ağırlık denen bir şey yok. Hani mesela çantanın ağırlığı falan diye bir şey demiyor. Onda aşırı sinir olurdum. Öyle bir şey olsaydı. Her tarafta bir şey var mı ya şöyle? Of, tut var, güzel. Artık falan kafayı yemeye başladı. Ben de sinirleniyorum. Hani imkan olsa da bir şöyle şeye geçsek. İyi, birkaç bir şey topladık ya, süper oldu. Bunları ben satarsam zengin olurum zaten. Ya yemek pek hoşuma gitmiyor. Ben para sevdiğim için. Aa, Hayley'nin annesi buydu galiba. Doğru. Oğlum hiç beklemezdim lan. <laughs> Annenin kızının Hayley olacağını. Yani bilmesem inanmam yani. Değil mi? Öyle değilmiş aslında falan. Ben de videodan sonra öğreniyorum. Caroline var ha. Caroline. Kocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail ile. Abi bu arada inanmazdım ha. Caroline'ın bunun şey olacağını. Kızın olacağını. Kızım Abigail ile tanışmış mıydım? Abigail mor saçlı solgun olan. Solgun olan Allah seni. Adam çok haklı söyledi ya. Abigail ne haber? Ha merhaba. Sana merhaba. Seni alacağım ha. 373 dolar. Bunlarla yine bir şey alır mıyız? Karnabahar tohumu alayım biraz ya. Olabilir ama ekeceğimi düşünmüyorum. Heh, Hayley. Biliyordum ya burada olacağını.
Aa, sen şu yeni çiftçi çocuksun değil mi? Aynen öyle. Harika. Çocuk değil lan oğlum. Aslında şu korkunç kıyafetlerin olmasa tatlı birine benziyor. Çiftçilik iyi iş. <laughs> Of. Çiftçilik işi nasıl gidiyor? Yaban avucu mevsimindeyiz değil mi? Aynen öyle abi. Abi atalarımız ne demiş? Bak çok iyi bir sözü var. Ananı babanı seçemezsin. Ama kayınpederini seçebilirsin. Sen benim kayınpederim olacaksın inşallah. Bütün gün açık havada bitkilerle uğraşmanın ne kadar rahatlatıcı olduğunu düşünebiliyorum. Ben nasıl düşünebiliyorum? Düşünemiyorum demem lazım. Yeni taşındın değil mi? Güzel. Bu kadar mı? Yaşayacak o kadar yer varken pelikan kasabasını seçtin. Evet. Ne olmuş yani? Talimatlar. Heh, bir kişi kaldı. Oğlum o kim? Uf, çok uzun oldu video abi. Çıldıracağım ya. Diyorum ki şunu da vereyim Lia'ya. Sonradan Lia mı? Lia, Lee mi? Ben Lee diyordum şu ana kadar. Daha bugün işte şey yaptım. Öğrendim. Lia'ya verelim. Bugünden dediğim gibi bugün ancak Lia demeye başladım. Lia neredeydi ya? Dur. Hemen map'ten bakalım. Marnie. Lia ile pek evlenir miyim düşünmüyorum. Şükür. Büyük küçültünce güzel oldu ya. Etrafta şöyle toplanılabilir var mı? Lia bu mu? Ben nereye bakacağını bilirsem buralarda bir sürü yabani bitki yetişiyor. Evet, doğru söylüyorsun. Al sana bundan dolayı hediye. Bu çok hoş bir hediye. Teşekkür ederim. Rica ederim. Son enerjimle de ağaçları kırayım. Bırakalım. Artık diğer bölüme kaldı. Her şey. Güzeldi bence. Çok harbiden keyifli oldu. Yabani bayır turpu da hediye ediliyordu galiba birilerine ama ben şu an şey yapmak istemiyorum. Direkt satacağım çünkü paraya... Ya abi ben çiftçilik işini Minecraft'ta da çok seven bir insanım. Harbiden aşırı çift, hani benim için tarla her şeydir. Dominic Toretto'nun dediği gibi tarla her şeydir evlat yani hani benim için. Neyse arkadaşlar, artık bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Hemen şuraya da yatalım. Burası da 5 oldu. Bu videoyu da böyle bitirelim. Neyse arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.
Kendimi terapide ter atıyorum aylardır. Her seferinde güç oluyor söndüğümden. Neyse ki henüz olmadım bypasslık. Yaşıyorum ama şüpheliyim öldüğümden. Kontroldeki cinim öte yandan kaçamam kavanoza beynimi gömdüğümden. Tesellide bile başarısız denemeler yapıyorum. Hadi bedo neyleri gördün sen?